Ben hisselere ve sektörlere geçmeden önce kanalımıza hala abone olmayan varsa lütfen abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum. Neredeyse bütün sektörler sorulmuş. İsterseniz bankacılıktan başlayalım. Çünkü son zamanlarda en çok bankacılık gündemde. Sonra da böyle havacılığa falan geçebiliriz soru sırasına göre.
<laughs> Havacılığa falan.
<chuckles> Diğer
Şimdi ben hemen şunu söyleyeyim. Ben sektörleri, yani bildiğim sektörlerle ilgili bilgi vereyim. Takır takır. Sonra yani hisse varsa birkaç tane alırız.
Hı hı.
Süremizi de şey kullanalım. Şimdi sektör olarak arkadaşlar bankacılık, enerji, havacılık, ulaşım. 4 tane sektör saydım. Bir de demir çelik 5. Bankacılık. Karlılıklar ne olursa olsun Türk bankacılığında uzun vadede iyi geliyor. Ve enflasyon ortamında da iyi gelmesi olası. Enflasyon muhasebesi Garanti Bankası'nın karını biraz törpüleyebilir. Diğer bankalar geçerse onlarda da belli bir küçük bir negatif etki yaratabilir. Bilançolara söylüyorum. Ama yani bankalarımız çok iyi kazanıyor arkadaşlar. Yani nasıl desem 50 milyon az kazansa ne olur? 100 milyon az kazansa ne olur? Yani milyar TL, milyar TL karlar geliyor. O yüzden bankacılık sektörümüz güçlü. Olumluyuz. Mutlaka ana senaryomuzu koruduğumuz sürece portföylerde en az bir tane banka hissesi eğer faiz hassasiyetiniz yoksa bulunmasında fayda var. Hangisi derseniz bizim beğendiklerimiz arasında yani yine ön plana çıkanlardan kamulardan Halk Bankası, özel diğer özellerden Garanti ve Yapı'yı beğeniyorum açıkçası. Ama ben tekrar söylüyorum. Hep söyleyeceğim. Bankacılık sektörümüz gerçekten tüm dünyada sayılı sektörlerden bir tanesi. Yani bizim Türk bankacılığı iyi durumda. BDDK bakmayın siz son dönemdeki işte bu kredi dokunuşunda kurum olarak biraz nereden çıktı bu BDDK gibi bir algı olursa da en temelde bankalarla ilgili çok ciddi koruyucu düzenlemeler olan özel bankaların murakipleri olsun, BDDK yetkilileri olsun bu işi sıkı tutuyorlar. O yüzden ben bu sektöre güveniyorum. Yani portföylerde aşırı bozulma olmayan her dönemde bir banka tutmak taraftarıyım. Geliyorum ulaşıma. Ulaşımda zaten akıllara hemen hava yolları geliyor. Havacılık. Havacılık pandeminin yaralarını sarıyor. Saracak, daha da artacak. Turizm canlandı. Ekonomik durgunluk parantezinde konuşursak Bugün olduğumuz yerlerden yine potansiyele sahip. Tüm havacılık, dünyadaki havacılık sektörü. Ama bu durgunluk işi başımıza bela olursa, ayağımıza dolanırsa, ki bu ihtimali şu an uzak görüyorum. Bunu çok yakın gören ekonomistler ya da analistler de var. İzliyorum, duyuyorum. Yani bu artık yatırımcının dinledikleri, duyduklarıyla kendi süzgecinden geçirip karar vermesi gereken bir nokta. Yani burada izleyiciler, sayın izleyiciler diyebilir ki ya sen ne anlatıyorsun? Hava yolları bundan sonra şöyle olsa ne olur, olmasa ne olur diyen de olur. Bir bakarsınız seneye öyle bir fiyatlamalar gelir ki ne oldu ya, ne varmış bu kadar Türk Hava Yolları'nda ya da Pegasus'ta dersiniz. Aa, bir bilanço gelir maşallah. Yani bu yaz doluluk oranlarının sürekli yukarı gittiğini görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de sadece turizm alanları değil, Türkiye gerçekten şu pandemi sonrası bir sağlık turizmine de dünyada fark yaratmaya başlıyor. Bugün okuduğum haberlerde eski futbolcu bilenler bilir, Zidane bile saç ektirmeye İstanbul'a <laughs> gelmiş. Yani bu saç turizmi inanılmaz bir şey. Ben gerçekten ekonomi yönetiminde olsam bunun üzerine giderim. Yani belki sokakta işte turistik yerlerde başı bantlı, arkada enseleri bantlı bir sürü insan görüyoruz falan ama bu insanlar bakmayın ciddi para bırakıyorlar bu ülkeye. Ve sağlık turizmi inanılmaz bir noktaya geldi. Bir yandan acı. Hani Twitter'da bazı şeyler görüyoruz. Belki denk gelmişsinizdir. İşte Amerika'da bir kadın 17 bin liraya diş yaptı, 17 bin dolar tuttu diş yaptırması da atladı uçağa geldi burada bir hafta İstanbul'da gezdi, dişlerini de yaptırdı, botoks da yaptırdı, 12 bin dolara döndü falan gibi haberler içimizi yakmıyor mu? Yakıyor. Ama neticede o 12 bin dolar işte Türkiye'ye katılmış oldu. Havacılık sektörünü yine beğendiğimiz sektörleri de baş sıralara yazıyoruz. Demir çelikte inanılmaz bir düzeltme yaşadık. Özellikle kardemirciler kan ağlıyor. Yani şu anda kardemir olanların gözü yaşlı. Konuş diyorlar. <laughs> Söyle diyorlar. Ne olacak? Ben Ereğli ve Kardemir tarafında umutluyum. Bu bahsettiğim senaryo çerçevesinde Türk varlıkları arasında demir çelik sektöründeki genel durumun resesyon tehlikesinin ortadan kalkmasıyla, ya pandemi basıyordu, şimdi resesyon basıyor. Yani hani derler ya, şuramda bir ağırlık var. Yani şu anda <laughs> bu demir çelik ve özellikle sanayi şirketlerinin şurasında bir ağırlık var. Şu fiyatlamalar ve durgunluk tehlikesi. İşte bir yanda hala bu tüm dünyadaki şey çekincesi işte navlun fiyatları ve deniz ticaretindeki yavaşlar mı endişesi. Tüm bunlar hala baskı yaratıyor. Şunun böyle böğrümüzden kalkması için şu resesyon konusunun uzaklaşması lazım. Resesyonun ne zaman uzaklaştığını anlarız diye kendi kendime bir soru icat edeyim. Yani Amerika tarafında datalar gelir. İşsizlikle ilgili sorunlu data gelmez. Enflasyon başını aşağı eğer ama tüketici güven endeksi düşmez. Gelen istihdam saatlik kazançlar şunlar bunlar bozulmaz. Çarkların döndüğünü anlarız. İnsanların hala işi olduğunu, işte gelen PMI'lara bakarız. Satın alma endekslerine bakarız. Amerika'dan datalar beklenildiği gibi kötü gelmiyor. Gelen datalar hala Amerika'daki enflasyon, ekonominin çarklarının döndüğüne işaret ediyor diye haber bültenlerinde duyarsanız resesyondan daha az çekinmeye ve artık gündemimizden uzaklaşmaya başladığını anlayabilirsiniz diyeyim. Sektöre tekrar dönüyorum. Bankacılık dedik, ulaşım dedik, yer hizmetlerini de beğeniyoruz biz. TAV aralarından ön plana çıkarttığımız hisse senetlerinden bir tanesi model portföyümüzde. Enerjilerden bizim araştırma diğer yayınlarında mutlaka sen de biliyorsundur. Beğendiğimiz bir iki tane hisse var. Aksen, Galata Wind. Bu ikisini beğeniyoruz uzun vadeli. Portföylerde olması gereken enerji şirketlerinden olduğunu düşünüyoruz. Alarko yine, yani Alarko'nun iştiraki olsak bu kadar olur. Bizim araştırma bayılıyor. Her fırsatta bizim önümüze. Yani Alarko kendisinden bu kadar <laughs> bahsetmiyordur. Biz aramızda öyle şakalaşıyoruz çünkü. Yani biz iyi şirketiz ya falan demiyorlardır diye tahmin ediyorum. Ama biz beğeniyoruz. Zaten fiyatlamalarına baktığımda bizim bu Alarko'yu Yunus icat etti bundan bir sene önce. Bilenler belki biliyordur, bilmeyenlere de şey yapayım. Yani nasıl çıktı bu Alarko? <laughs> Konu derler ya, bu şarkıyı nasıl yaptınız? Yunus inceledi, çok beğendi teknik olarak, temel olarak bizim önümüze koydu. Burada çok ciddi potansiyel var dedi. Ve biz model portföyü aldık. İnanılmaz güzel bir prim ve kar, ciddi bir getiri yakaladı. Yani bugün, şimdi rakamlar aklımda değil ama yani kaç 2 3x yaptı. Yani paranızı 3'e 4'e katladınız. Katladılar yani inananlar. Şimdi yine buna benzer bir tespiti var. Belki anlatmıştır. Bana söyledi ama anlatmadıysa ben söylemiş olayım. YSD'yi beğeniyor. Aynı şekilde. Yeni Alarko diyor. Anlatıyor mu hiç yayınlarda? Ben denk gelmedim daha.
Bahsediyor, soruyor. Bahsediyor.
YSD Holding'i beğeniyor ama Ben ona geçenlerde dedim ki ya bu Alarko gibi Yıldız ya da diğer bir iki tane daha güzel var. Böyle bir güzel orta uzun vadeli kağıt ne seviyorsun dedim. O da bana aynen şöyle söyledi arkadaşlar. Abi GSD Holding'i çok beğeniyorum. Ama şu resesyon sıkıntısı hisseyi çok baskılıyor. İçindeki fiyatlamalar, kasasındaki para şu anda muazzam ucuz olduğunu düşünüyorum. Ve ben hani gevşedikçe buradan toplamayı düşünüyorum. Bence çok önü parlak demişti. Ben yine sebep olarak da içindeki işte gemi stoğunu ve önümüzdeki dönemdeki buradan getireceği potansiyel kar ve bilanço rakamlarıyla defter değerini karşılaştırdığında temel olarak ön plana çıkan iyi bir hisse. Bu şekilde toparlamış olayım. Sektör olarak bunları beğeniyoruz.
Beyaz eşya var. Beyaz eşya var, otomobil var.
Ha, bravo.
Onlar.
Beyaz eşya tarafından Arçelik. Bizim gözde hisselerimizden bir tanesi. Arçelik'i beğeniyoruz. Oradaki alt kırılımlar tamamen yine karlılık ve şeye bakıyor. Bu şirketin yurt dışıyla ilgili bir hayli olumlu gelen gelişmelere bakıyor. Satışlarına falan incelediğimiz zaman enflasyonist ortamda tabii ürünlerin de fiyatlamalarının yükselmesiyle tam da aslında bunu kastediyorum. Şirketler her şeyin fiyatının zamlandığı bir dönemde, fiyatının arttığı bir dönemde otomatikman bunun da fiyatı artar diye hisse senedinin, yani o şirketin bir payının değerinin de artması ya da bu yönde bir talep gösterilmesi çok normal. Burada karşıt görüşler de var. Ne alakası varmış enflasyonist dönemde hisseler niye yükselsin? Yani böyle bir kendi kendine rüyaya yatıyor bu arkadaşlar diyenler de var. Onlar da kısmen haklı olabilir ama görünen köy çok kılavuz istemez. Genellikle enflasyonist ortamlarda şirketler para kazanır. İnsanlar enflasyon korkusuyla her ne kadar ihtiyacı olmasa da ya bunun bugün almasam haftaya fiyatı artacak diye gereksiz bir talep enflasyonu yaratır. Zaten talep enflasyonunun adı odur yani. Mesela bana diyorlar ki ya Tuna ben işte bir tane şey alacaktım. Hani örnek vereyim işte kulaklık alacaktım da geçen hafta almadım. 400 liraya almadım. Olmuş 600 liraya. Şimdi almasam haftaya 800 lira olacak. Alayım bari falan diye alanlar oluyor. Bu şu demek, insanların satın alma refleksleri enflasyon ortamda anlamsız bir talep enflasyonu yüzünden o ekonomik çarkların dönmesine, şirketlerin daha çok para kazanmasına, pandemiye çok benziyor. Bakın nasıl marketler coştu. Aman bir şey olur diye böyle 5 tane tuvalet kağıdıyla koştur koştur işte sıra bekledik mesela pandemide marketlerde.
Eyvah işte ya aç kalırsak diye bir sürü makarna aldık falan. Daha yeni bitiyor. Hani. <laughs> Dolayısıyla buna benziyor. Ayçiçek yağı bitmiş Türk. Dünyada ayçiçek yağı kalmamış. Tankerler gelmeyecekmiş. Yandım Allah diye herkes yağlara saldırdı falan. Yani öyle bir toplumuz biz. Yani aman eksik açık kalmayalım, kimseye muhtaç kalmayalım diye koşturuyoruz hemen. Bu da şirketlere olumlu yansıyor yani. Özellikle perakende. Şimdi sektöre bağlıyorum. <laughs> Çok iyi bir şekilde. Özellikle perakende sektörüne de yarıyor. BİMAŞ beğendiğimiz perakende sektöründeki ön plana çıkan hisselerden bir tanesi. Yani harcıyoruz. Bu enflasyon, bu hayat pahalılığı satın alma alışkanlıklarını hala değiştirmedi. İnsanlar borç harç, kredi bir şekilde para harcıyorlar. Şimdi bunun doygunluk seviyesi var. Öyle bir kırılım anı var ki oraya geçtiğiniz zaman her şey bir anda fişi çekmişçesine duruyor. Şu anda insanlar daha da pahalanır diye birikimlerini, işte kredibilitelerini, kredi kartı var ya mesela 5 bin liralık, 10 bin liralık. Onu diyor ki ben bunu bu ay alayım. Çektiriyor, alıyor. Ama işte ne zamana kadar? İşsiz kalana ya da maaşıyla dönemeyene kadar. O işsiz kalanlarla maaşıyla dönemeyenler artık genel çoğunluğa geçtiğinde insanlar bıçak gibi satın almayı kesiyor. Kriz var diyorlar. Kriz, kriz, kriz kelimesi her yere dağılıyor. Şuraya gidelim abi ne kriz var. Şöyle yapalım abi kriz var. Şunu yiyelim mi? Aman kriz var, çok pahalı. Herkes bir kriz lafıyla bütün alışkanlıklarını bıçak gibi kesiyor. Tamamen yatırıma döneliyor. Aman paramızı cebimize tutalım diye kimse hiçbir şey yapmamaya başlıyor. İşte onun da adı zaten ne? Onun adı? Resesyon. Durgunluk işte bu. Buraya daha özellikle Türkiye'de çok var. Türkiye'de zor. Zaten biz şu anda buna güveniyoruz. Yani bu dinamik toplumun harcama alışkanlıklarıyla bir kumar oynuyoruz. Yurt dışı sıkılaştırıyor. Biz diyorlar ki alınız, veriniz, satınız, harcayınız. İyiyiz böyle. Biz maaşları da arttırıyoruz. Al sana %25 daha fazla. Al sana %41 daha fazla. Harcayın kardeşim. Büyüyeceğiz biz hep beraber diyorlar. Ve büyüme odaklı enflasyonu da kendiliğinden dünya çözünce bizde de bir şekilde çözülür diyerekten serbest bırakıyorlar. Enflasyonu yaratan şeyleri engellemek yerine enflasyonla mücadele ile ilgili vatandaşın desteklenmesini sağlamaya çalışıyorlar. Tüm bunlar Hep çok aynı örnek verilir. Bir tünelde hızla gitmek ve tünelin sonunda çıkış var umuduyla gaza basmaya benziyor. Karşıdan kamyon geliyorsa topyekün hepimize geçmiş olsun. Ama çıkış varsa o zaman çok güzel büyümüş, büyüyen ve ya biz bunu nasıl başardık? Bütün dünya sıkılaşırken biz büyüyerek bu işten nasıl çıktık? Enflasyonu da iki hanelere geri döndürdük. TÜFE'yi falan. Hatta bir iki sene enflasyon tahminlerimizi tek haneliğe devam ettirdik ve başardık. Yaşasın helal olsun bize deriz. Diyebilir miyiz? Zor. Bu şekilde toparlamış olayım.
Peki. Harika oldu hakikaten. Ben son bir soru alıp ondan sonra yayınımızı yavaş yavaş bitiriyorum zaten. Arkadaşlar bugün